Günümüzde ülkemizin her yerde hizmet veren 112 acil servis ekipleri ilk olarak 1994 yılında İstanbul, Ankara ve İzmir'de kuruldu. Daha sonra ambulans, sağlık personeli ve çağrı merkezi çalışanları sayısı hızla arttı. Acil servis hizmeti herkes için ulaşılabilir hale geldi. 112 acil servis, çağrı merkezi üzerinden çalışan bir kuruluş. Bu sistem, sağlık hizmetinin hastalara hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlamayı hedefliyor. Fakat 112 acil servis çağrı merkezine gelen bildirimlerin %90'a yakını ne yazık ki asılsız veya gereksiz ihbar. Bu sorun nedeniyle sürekli meşgul edilen 112 acil servis çağrı merkezinde hedeflenen verime ulaşılamıyor. Yakın zamanda yapılan bir yasal düzenlemeyle asılsız ihbar yapan kişilerin para cezasına çarptırılmasına karar verildi. 112 acil servisi hakkında halkın fikirlerini öğrenmek adına 12 ilde 1130 kişiye ilk olarak şu soruyu sorarak başladık. Daha önce 112 acil servisi kullandınız mı?
Tabii ki.
Evet, kullandım.
Kullanmadım.
Ya evet, kullandım.
Kullandım.
Evet, kullandım. Evet, aradım.
Evet, kullandım.
Evet, aradım.
Kullandık. Kullandım.
Evet, kullandım.
Kullandım.
112 acil servisi hiç kullanmadım. Gerektiğini kullandım.
Evet, kullandım.
112'yi ben hiç kullanmadım. Şahsen kullanmadım.
Şimdiye kadar kullanmadım.
Yok, kullanmadım.
Kullandık efendim.
Hayır.
Aradım. Kullandım.
Kullanmadım.
Evet.
Kullandım. Birkaç defa kullanmam gerekti.
Hayır, kullanmadım.
Hayır, kullanmadım. Kullanmadım, hayır.
Hayır.
Bir defa.
Kullanmadım, hiç kullanmadım.
Türkiye'de insanların acil bir durumda ihtiyaç duydukları takdirde 112 acil servisi arama oranı gün geçtikçe artıyor. Özellikle son bir yılda yaklaşık olarak biz 5 milyon insanı bir şekilde 112 ambulanslarımız ya da helikopterlerimiz ya da uçaklarımızla sağlık hizmetlerini almaları gereken yere doğru yönelttik. Taleplerin sadece hastalıkla alakalı değil, yolda kalmış bireyler bile arar duruma geldi. Ki bu taşıdığımız rakam nüfus orantı yaptığımız zaman dünyadaki en yüksek oran Türkiye'de. Yaklaşık nüfusun onda birini, yaklaşık onda birini bir şekilde ambulanslara almış taşımışız. Bu verilebilecek bir hizmet boyutu değil aslında. Elimizde 2002 yılındaki 460 ambulanstan şu anda 5000'i geçen ambulans sayımız var. Ancak sürekli talep geliyor ki şu sebeple beni şu hastaneye, şu kliniğe, şu servise götürün gibi. Temelde ambulansın görevi de bu değil aslında. Ancak biz gelen talepler doğrultusunda ambulansın acil bir vakada olmadığı takdirde halkın bu beklentisinin de karşılanması amacı adına kullanıyoruz.
Halkın her talebine bu şekilde karşılık vermek doğru mu? O soru işareti, çünkü o sırada gerçekten ambulans bekleyen birisi için geç kalabiliriz. O nedenle halkımızın bu konuda bilinçlenmesi, gerçekten ihtiyacı olanların araması gerekiyor ambulansları. Şu anda Türkiye'deki oranı söyleyeyim. Bizden bize ambulans gönderin ve ambulans bekliyoruz diyen çağrıların 40'ta biri doğru çıktı. Yani geri kalan 39 tanesi boş, gereksiz, lüzumsuz sebeplerle çağrılmıştı ambulans. Bu nedenle de ambulans kullanan oran işte sizdeki toplamda nüfusun bakarsanız %40'ına yaklaşmış. Çok ciddi bir rakam. Hiçbir ülkede bu rakam kaldırılabilir, sürdürülebilir bir rakam değil.
Sadece ilk sorumuza evet diyen katılımcılarla devam ettik ve şu soruyu sorduk. 112 acil serviste verilen hizmetten ne kadar memnun kaldınız?
Memnun kaldım. Yani bana denk geldi. Sağlıkçı arkadaşlar içten çalıştılar. İyi bir şekilde müdahale ettiler olaya. Benim gördüğüm buydu o anda.
Pek memnun kalmadım yani.
Aradığımız zaman hemen geliyorlar ve memnunuz 112'den.
Gereken görevlerini yapıyorlar.
Memnun kaldık. Ambulans geldi.
Memnun kaldım.
Yani çok değil de normal.
Evet, anında geldiler. Biz çok memnun kaldık.
Çok memnun kaldım.
Yani yeteri kadar iyiydi en azından. Yani işe yaradı.
Normal yani. Memnun kaldık.
Memnunuz yani, bir şeyini görmedik. İyi. Memnun kaldım ya.
Şimdi insanlarımız bu kadar çok talepte bulundukları acil servis hizmetlerinin sunumunda memnuniyet oranı da bu kadar yoğun bir şekilde hizmet verince düşüyor. Bununla alakalı sıkıntılarından bizim gördüğümüz kadarıyla en önemlilerinden birisi ulaşımla alakalı. Vakaya geç ulaşıldığı ya da doğru ambulansla ulaşılmadığı tarzda. Çünkü Türkiye'de birbirinden farklı ambulans türleri var. Birisi sadece hasta nakliyle alakalı, birisi reanimobil dediğimiz tamamen içinde ameliyat yapabileceğimiz düzeydeki ambulanslar var. Ancak böyle bir ambulansı her koşulda, her yerde bulundurmak da mümkün değil. Beklentilere baktığımız zaman vakaya yetişememe açısından en büyük sıkıntının halkın kendisinden kaynaklandığı ya da trafikle alakalı sebeplerden kaynaklandığını görüyoruz. Biz bu sorunu ileride doğabilecek işte adli konularda da sorun olmaktan çıkarmak adına bundan sonraki 2014 yılından sonra hizmete giren bütün ambulansların tepesinde bir kamera olacak. Ambulanslar seyir halindeyken neden geç kaldıklarını biz de göreceğiz. Eğer bu konu dava konusu, eğer bu konu bir sürtüşme, tartışma konusu olacaksa gerekirse hasta ve hasta yakınlarına da neden geç kaldığımızı görüntülerle seyrettireceğiz. Özellikle İstanbul, Ankara gibi metropol şehirlerde emniyet şeridi olarak ambulans ve itfaiyeye ya da kolluk ve güvenlik kuvvetlerine ayrılmış alanın işgal edilmesi, bir aracın arızalandığı takdirde bile girmemesi gereken bir alandır burası. Bulunduğu şeritte kalır, isterse sol şeritte olsun, ancak burayı yedekte kullanacak bir şerit olarak algılıyor vatandaşımız ve maalesef ulaşımda sıkıntı çekiyoruz.
Örneğin öyle bir ilimiz var ki dünya rekorunu kırmıştır. Ambulansa çağrı geldikten sonra ambulans ekibine hareket edin komutu verildikten sonra ortalama kontak çevirme süresini biz kaydediyoruz. 4.9 saniyedir. Bu bir dünya rekorudur. Bizim Türkiye genelinde çağrıldığımız vakaya ulaşma ortalamamız 10 dakikanın altına inmiştir. Bu Amerika'dan bile daha iyi bir rakamdır. Dolayısıyla geç kaldığımız, hep zaten kötü olanlar konuşuyor. Geç kaldığımız durumlarda da sorumlunun 112 acil servis hizmeti sunan arkadaşlar değil. Burada biraz da çuvaldızı kendimize batıralım diyeceğim. Hatta iğneyi de değil, sorumsuzluk gösteren maalesef bu ülke vatandaşları olduğunu süreç içerisinde görüyoruz.
Bir önceki sorumuzda memnun kalmadım şıkkını seçen katılımcılara şöyle bir soru yönelttik. Daha önce bu servisi kullanmış ve memnun kalmamışsanız neden memnun kalmadınız?
Ya personeller aslında trafik zaten malum, İstanbul trafiğini herkes biliyor da personeller biraz şey yani bu konuda fazla sorumluluk sahibi değiller. Aradığımızda oyalanmış gibi duruyorlar. Biz arıyoruz, bekliyoruz, ambulans çıkmış falan diyorlar ama ambulansın geldiği yok.
Ben personel azlığı bence. Çünkü dediler başka hastaneden gönderdik dediler. Odur bence yani.
Şöyle bir şey mesela, hani geç gelmeleri yani biraz şey oluyor. Yoksa iyi yani.
Çok sıkıntılı bir durumdan bahsediyoruz. 112 acil servis hizmetleri, yani kişinin en sıkıntıda, en darda olduğu an, yani vakitin hiç geçmediği an. Eğer sağlığınızla alakalı bir sorun yaşıyorsanız, başınızdaki bir ağrı size saatlerdir başım ağrıyor diyorsunuz. Gerçekte dakika tutsanız 5 dakika 7 dakikadır. Aynı şekilde biz dünya ortalamasının çok çok ötesinde süratle ulaştığımız halde maalesef 112'de geç kaldığımıza dair eleştiriler alıyoruz. Bazı vakalarda geç kaldığımız oluyor. Ancak bu araçlarda insan yapımı araçlar, bu araçları kullananlar da birer insan. Örneğin buzlu, kaygan yollarda süratimizin belli bir seviyenin altında olması çok doğal. Biz trafik kazaları gibi birden fazla yaralının olduğu kazalarda bölgedeki tüm ambulanslarımızı aynı bölgeye doğru hareket ettiriyoruz. Bu süreç içerisinde çünkü yaralı sayısı 8 olarak bildiriliyor, 10 olarak bildiriliyor. Olayın panik hali nedeniyle bize bilgiyi sunan kişi tam doğru ve kesin bilgi veremediği takdirde biz bölgeden olası bütün ambulanslar, ulaşabilecek ambulansları bir yıldız şeklimiz var, o yıldızın o merkezine doğru ilerletiyoruz. Bu sırada da gerçekte başka yerlerdeki ambulans taleplerinde de gecikmeler oluyor. Bunun haricinde biz eğer geç kalıyorsak ya yolumuzu tıkamışlardır ya da asılsız ihbarlarla uğraşıyoruzdur. Bu mesleğin icra eden arkadaşlar bu dünyada bu işi en iyi yapan arkadaşlardır.
Araştırmamızı şu şekilde sonlandırdık. 112 acil servisin çalışma şekli hakkında bilginiz var mı?
Herkes kadar diyelim. Yani Geceli gündüz olduğunu biliyorum. O kadar. <laughs> Çok fazla yok.
Tam olarak yok ama bildiğim kadarıyla iyi yani.
Çalışmaları hakkında pek bilgim yok. Yok. 24 saat çalışıyorlar, 24 saat tatil yapıyorlar bildiğim kadarıyla. Evet, haftanın 3 ya da 4 günü çalışıyorlar, 3 ya da 4 günde tatil.
Ya 112 7/24 çalışıyor biliyorum. Yani ben kendi bir fazla fikrim yok.
Düzgün bir şekilde işlerini yaptığını görüyorum. Hemen yetişiyorlar 112 dediğin zaman.
112 acil servisler normalde 112 3 rakamlı 3 haneli bir hattır ve Bakanlar Kurulu kararıyla da ücretsiz bir hattır. Aranır. Arandıktan sonra da kişi sorunu iletir. Yani ne tür bir sıkıntısı varsa onu iletir. Biz de ona uygun ambulans yönlendiririz. Demin de bahsettiğim gibi ambulanslar birbirinden farklı özelliklere sahip. Mesela aşırı alkol tüketimi nedeniyle hareket edemeyen bir kenarda yığılmış bekleyen bir kişiye gönderilen ambulans ile 9. kattan düşmüş bir kişiye gönderilen ambulans aynı ambulans değil. İçindeki içerik olarak da farklı. Bu nedenle arayan kişi eğer doğru bilgiyi verirse biz de doğru bir şekilde müdahale ederiz gittiğimiz yerde. Ondan sonraki süreçte de biz bunları ambulans aldıktan sonra bizim Sağlık Bakanlığı merkezinde burada bir binamızda SAKOM dediğimiz bir binamız var. Burada her bir ambulans, içindeki hasta, sürücüsü, hemşiresi, doktoru ve ambulansın plaka numarası üzerinden sistemi takip ederiz. Doğru yaralının da doğru hastaneye götürülmesi lazım. Yani parmağı kopmuş, kolu kopmuş birisini parmak ve kol ameliyatı yapılmamış bir hastaneye götürmememiz gerekir. Bu nedenle de merkezden biz bu süreci kontrol ederiz.
112 acil servisle ilgili yaptığımız araştırmada sorduğumuz, daha önce 112 acil servisi kullandınız mı sorumuza katılımcıların %64.1'i hayır yanıtını verirken %35.9'u evet yanıtını verdi. Sadece daha önce 112 acil servisi kullandığını belirtenlere sorduğumuz, 112 acil serviste verilen hizmetten ne kadar memnun kaldınız sorumuza katılımcıların %29.6'sı çok memnun kaldım, %42.9'u memnun kaldım cevabını verdi. Memnun kalmadım diyenlerin oranı %14.4 iken hiç memnun kalmadım diyenlerin oranı %10, fikir belirtmeyenlerin oranı ise %3.1. Neden memnun kalmadınız sorusunda aldığımız cevaplara göre derlediğimiz sonuçlarda katılımcıların %37.8'i trafikte oyalanma, hastaneye geç kalma, %28.5'i personelin yeterli tecrübeye sahip olmaması, %9.1'i ilk müdahalenin yetersiz kalması, %6.7'si personelin davranışı konularından söz etti. Katılımcıların %5.6'sı aracın yeterli donanıma sahip olmaması, %3.9'u çağrımıza rağmen hiçbir aracın gelmemesi sıkıntılarından söz ederken, diğer sorunlara değinenlerin oranı %2.7 oldu. Fikir belirtmeyenlerin oranı ise %5.8.
112 acil servisin çalışma şekli hakkında bilginiz var mı sorumuza, katılımcıların %38.6'sı evet, %61.4'ü hayır yanıtını verdi.